Kızlar merhaba. Ee, şimdi e, birkaç tane arkadaşımız Instagram'dan bana yazmış. İşte Neşe abla, videoları işte birbirine nasıl ekliyorsun ve üzerine isim yazıyorsun diye. Şimdi e, onlar için küçük video çekeceğim. Hani ben bu programları bunlar kadar aktif kullananlar kadar bilmiyorum. Hani e, ne kadar anlatsam e, onlara saygısızlık yapmış olurum. Ama küçük bizim kullandığımız kadarıyla, yani bizim YouTube'da ya da Instagram'da işimizi görecek kadar biliyorum. Onu anlatacağım şimdi. Vivavideo var arkadaşlar. Ona basıyoruz. Bu program e, şu an yıllık kırk dokuz T L olması lazım. Yani para vermeye değer mi? Gerçekten değer. Şimdi arkadaşlar e, birçok şeyini bilmiyorum. Hani araştırmadım, e, girip incelemedim de. Çünkü bana yeten yerlerle e, ilgileniyorum ben. Şimdi düzenleye basacağız. Düzenleye bastığımızda bizim galerimiz çıkıyor. Şimdi e, fotoğraflarda da olduğu gibi e, ilk çektiğimiz video ya da fotoğraf ekrana en altta düşüyor. Şimdi en alttan elli saniyelik bir e, video ile başlayalım. Şimdi onun üzerine tıkladığımızda videoyu bu şekilde açıyoruz. Şimdi e, bu ortadaki e, şu şekilde çekerek videoyu buradan kesebiliyoruz. İstediğimiz kadar bunu yayınlayabiliyoruz. Şimdi altta üç tane seçenek var. İşte kırpma, ondan sonra kesme, işte videoyu küçültme, büyütme, bir de döndürme var. Solda en altta. Ona bastığımız zaman eğer videomuz tersse bu şekilde videomuzu düzeltiyoruz arkadaşlar. Videomuzu düzelttik. Ekran bize doğru döndüğünde ekle tuşuna basıyoruz. Ekle tuşuna bastıktan sonra birinci videomuzu aldık. Şimdi ikinci videomuza geliyoruz. Aynı buna da istediğimiz şekilde bunu e, sağ sol yaparak istediğimiz yeri kesebiliyoruz. Yine solda altta makas var. İşte e, düzenleme var. Bir de döndürme var. Solda altta. Bu düzenleme yerine bastığımızda videomuzu istediğimiz şekilde şu şekilde döndürüyoruz. Yani benim e, bana yeten kısmı anlatıyorum. Diğer kısımlarını e, bilmiyorum çünkü. Ekle dediğimizde ikinci videoyu da aldık. Şimdi e, çünkü biz e, video çekerken kalkıyoruz, videoyu bırakıyoruz, başka işlerle uğraşıyoruz, tekrar geliyoruz, başına oturuyoruz. Böyle mesela on, kırk dakikalık bir videoyu ben on on çektim ama tabii birleştirme programı olmayınca bunu YouTube'a yayınlamak çok zor. Ama bu şekilde yüz tane video olsa bile hepsine aynı işlemi yapabildiğimiz için bu çok rahat. Şimdi on dört saniyelik bir video ekleyelim. Aynı bunu döndürebiliriz, kesebiliriz beğenmediğimiz yerleri. Ekle dediğimizde üç program aşağıya düştü. Şimdi tekrar ileri dediğimizde Şu şekilde bir ana ekran geldi. Eğer e, ücretsiz bunu deniyorsanız, deneme programındaysanız bu kadar ayrıntı gelmiyor. Yıllık kırk dokuz T L vermeye değer arkadaşlar. Şimdi filtre, boyut, kırp, böl var. Boyuta geldiğimizde bu orijinal var. Arkadaşlar şimdi e, bu orijinal var. Ondan sonra Instagram var. Ama ben bu Instagram'ın e, bu bulanık halini ya da böyle net halini sevmediğim için YouTube'a ayarlıyorum. <clears throat> YouTube'a ayarladığımda e, daha net oluyor benim için. E, şu şekilde altta yeşile tıkladığımızda <clears throat> bütün hepsini ayarlamış olacağız. E, ya da şöyle yapalım. Bütün kliplere uygula yapalım. İşimizi biz garantiye alalım. Sonra e, herhangi bir şey gelmesin videolarımıza. Tekrar yeşile tıkladım ve çıktım. Şimdi kırp var, böl var, ses değiştirici var, kopyala var, hız var. Arkadaşlar bu hız, mesela bu video iki nokta iki saniye. Ama ben bunu Instagram'a dönüştürmek istiyorum. Ee, bunu çok hızlı yaparak Instagram'a e, göre ayarlamam gerekiyor ama bu sonuçta yine bir nokta yirmilerde falan kalır. Şöyle yapalım. Ee, bütün şöyle dörde kadar çekelim. dörde kadar çektiğimizde en hızlısı bu. Buna göre bütün klipleri uygula yapalım ve tekrar yeşil tıkı yapalım. E, isterseniz şey yapabilirsiniz. Hani daha e, yavaş yapabilirsiniz. Böyle bakın, tekrar bir çıkın. Ne kadar ayarlamış? Bakın otuz bir saniyeye ayarlamış mesela. Tekrar hıza geldim. Biraz daha aşağıya çekiyorum. Bakalım kaç saniye ayarlamış. Burada bir değişme olmadı. Tekrar bir bakalım. Tekrar hıza gelelim. Biraz daha ayarlayalım. otuz altı saniye. Tekrar aşağıya çekelim. Bakalım. kırk saniye. Güzel. Tekrar aşağıya çekelim. Şöyle bütün kliplere uygula diyelim. Ve kırk, elli iki saniye. Burada bırakalım. Şimdi e, hızdan sonra ayarla var. Geri çevir var. Sessiz var. Mesela ben videolarımda ses istemiyorum. Ne yapacağım? Sessize bastığımda klip sesleri kapatıldı artık. Sessiz oldu. Siz e, arkadan istediğiniz müzik koyabilirsiniz ama tabii YouTube'a attığınızda e, bunlar telif hakkı yiyor. Şimdi bu tamam. Bunu hallettik. Şimdi efektlere gelelim arkadaşlar. Sağda klip düzenlemenin sağında. E, solda müzik de ekleyebilirsiniz ama telif hakkı yememek için Instagram'a atabilirsiniz. Belki orada telif yok ama YouTube'a sakın atmayın. Direkt telif yersiniz. Şimdi efektlere geldim.
Şöyle. Şimdi e, ne yapalım? Benim e, Instagram'a ya da YouTube'a atarken kullandığım etiketlere geliyoruz. Şu şekilde. Üstten şöyle çekiyoruz. E, burada şöyle çekelim. Burada görüyorsunuz e, beğeni e, işareti var. Ona tıkladığımızda burada hangisi, mesela bu videoyu nereye atacağım? Instagram'a mı atacağım, YouTube'a mı atacağım, Twitter'a mı atacağım? Hangisini atacaksam onun amblemini yaparız. Ya da YouTube'a atarken Instagram adresimizi tanıtmak isteriz. Onu atarız. Bu Instagram adresinin üzerine, amblemin üzerine bastım. Parmağımla şöyle e, küçültebilirim, büyütebilirim. Şöyle ayarladım. Şimdi Instagram'a attığımda bu videonun hemen bu köşesinde görünecektir. Çünkü çok üstlere koyduğumuzda e, üstlerde bu amblem görünmüyor. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu buraya yerleştirdik. Yeşile tıklıyoruz. Yeşile tıkladıktan sonra e, tekrar Instagram'a, Instagram sağ, e, sol altta Instagram amblemini gördüğünüz yere tıklayın. Bu şekilde ekran gelecek. Ekranı şu şekilde parmağımla kaydırarak e, bu Instagram ambleminin bütün videomda görünmesini istiyorum. Şu şekilde yaptım ve e, ne yapıyorum? Tekrar yeşile tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar ben de e, mecburen videoyu bölmek zorunda kaldım. Şimdi bu e, Instagram amblemine tıklayınca e, burada e, sağa sola çektiğimizde e, bu amblemi e, diğer videolara da uygulamış olacağız. Bu şekilde sonuna kadar çektik ve e, yeşil butona, yeşil tıka geldiğimizde şimdi e, bu Instagram yazısının üzerine şey yapacağız, isim ekleyeceğiz ya da yazı ekleyeceğiz, her ne eklemek istiyorsak. Şimdi yaz, e, ne yaptık bir saniye. E, yazı butonu var. Çoklu müziğin yanında yazı var. Yazıya tıkladığımızda burada yazı karakterleri var. Hangisini beğenirseniz, e, mesela şunu yapalım, herhangi birine. Metin eklemek için dokunun üzerine tıkladığımızda bize ana ekran geliyor. Ne ekleyeceğim? Ee, Instagram adresimi ekleyeyim. Neşe ile El İşi Dünyası. Tamama bastığımızda bunu üzerine tıklıyoruz. Üzerine basılı bir şekilde e, bunu küçültmek, büyütmek sizin elinizde. Üzerine tıkladığınız zaman zaten e, işaretler geliyor. Bu şekilde e, siz de programı indirdiğinizde anlayacaksınız. Bunu ekledik ve yeşil tıka bastık. Şimdi e, Bu bu şekilde e, videoda ekleniyor. Bu yeşil kısmı bu yazıyı eklemek. Eğer ben böyle video uzun böyle eklemek istemiyorum derseniz bitire tıklayın ve altta N ile başlayan isim var. Onun üzerine tıkladığınızda az önce olduğu gibi bunu tutarak sağ sol yaparak yazıyı oraya ekliyoruz ve yazımız eklendi. Yeşil oldu. Şimdi ne yapıyoruz? E, tıka, yeşil tıka bastığımızda yazımızda eklenmiş oluyor. Bunun üzerine müzik ekleyebilirsiniz. Ama tabii müzik eklediğinizde e, telif hakkı oluyor. YouTube'a atamazsınız. Ancak Instagram'a atabilirsiniz. Bizim işimize yazıcı, işimize yarayan kısım bu şekilde. Bu şekilde işimize yarayan kısım. Şöyle mozaik ekleyebilirsiniz. Filigran ekleyebilirsiniz. Kolaj, hepsini klip düzenleme, müzik ekleyebilirsiniz. Tema ekleyebilirsiniz. Bunlar e, yani biz video eklediğimiz için yani üzerinde pek hoş olmuyor. O yüzden bunlara girmiyorum. Ama siz istediğiniz şekilde programı kullanabilirsiniz. Sonra paylaş butonuna basıyorum. Bunu isterseniz Instagram'da, WhatsApp'ta, Facebook'ta, Messenger'da, YouTube'da e, paylaşabilirsiniz. Ama ben e, şey yapmak istiyorum. E, galeriye kaydetmek istiyorum bunu arkadaşlar. Galeriye kaydettiğimde bu e, üzerinde oynamalar yapıp tekrar bunu Instagram'a e, ekley şey YouTube'a ekleyeceğim. E, YouTube'dan bunu izleyerek de siz de yapabilirsiniz. Galeriye kaydet dediğimde tam H D bin seksen yapıyorum ben. Bu şekilde dolduğu zaman, yüzde yüz olduğu zaman bu galeriye e, eklenecek arkadaşlar. Ondan sonra bunu YouTube'a ekleyebiliriz. E, bu üstte kullandığım da benim e, telefonda video çekme programı. Bir arada onu, onu da anlatırım. Yani ben benim bilgim bu kadar. Bunun dışında bunun, bunun hakkında bilgim yok. Bunu e, daha iyi yapan arkadaşlar var. Onlara hani şey yapmak istemiyorum. Benim e, bildiğim bu kadar arkadaşlar. Bu da bizim YouTube'a atmak için ya da Instagram'a atmak için bize yeterli oluyor. Bunu e, paralı, yıllık kırk dokuz T L değer mi? Değer arkadaşlar. E, benden bu kadar. İnşallah e, size faydalı olur. Şimdiden e, programı kullanacaklara ve video atacak arkadaşlara kolay gelsin.